Anne sütü evreleri nelerdir?
Anne sütü ilk günlerde çok az salınır. Kolostrum denir buna. İlk beş gün salınan özel bir formüldür bu anne sütünde olan. Halk arasında ağız olarak e, söylenir kolostruma. İlk günler çok az miktarda salınır bu. Ancak içeriği e, çok yoğun proteinler, immünglobulinler içerir. Bebeği doyurmaktan ziyade bebeği korumak, dış dünyaya adapte edebilmek, doğaya ilk geldiği andan itibaren ona olan gerekli olan koruyucuları vermeyi amaçlar. Birçok anne ilk günlerde göğsünü sağar, göğsüne bakar, pompalar, süt gelmez, bir iki damla gelir. Aslında kolostrumun doğası budur. Bu arada bir dipnot vereceğim size anneler. İlk iki üç gün lütfen memelerinizi eğer tıbbi bir gereklilik yoksa tabii ki sağmaya uğraşmayın. Sağdığınızda sütünüzün bir iki damla geldiğini görüp kolostrumdan dolayı, çünkü o çok az yapılan bir, önden yapılan bir özel süt, sütünüze olan güveninizi yitirebilirsiniz. Sütünüzün az olduğunu hissedebilirsiniz. Onu anlamak için elinizle sıkarak göğüs ucundan kolostrumun geldiğini görürsünüz. Kolostrum sizin o yaşa kadar yaşadığınız bütün enfeksiyonları, geçirdiğiniz bütün enfeksiyonlara bağlı gelişen memori hücreleri dediğimiz bağışıklık hücrelerini, e, hepsini içeren, bütün koruyucuları içeren, adeta çocuğu dünyaya bağışıklığını hazır hale getirmek için salınan özel bir süttür. Çok az miktarda olur söylemiştim ilk beş günde. Zaten yeni doğan bebeğin midesi ilk günlerde iki üç mililitre ile doyacaktır. beşinci günden sonra bu miktar beş on mililitreye, onuncu günden itibaren de on beş, yirmi, otuz mililitrelere çıkacaktır. Yani ilk günlerde az da olsa kolostrum dediğimiz bu ilk beş günde salınan sütü alması bebeğin ileri hayatında bağışıklık sisteminin gelişmesini, içerdiği yağlardan dolayı merkezi sinir sisteminin gelişimini, bütün bağırsaklardaki bakteriyomları, mikrobiyomları, bakteri florasını geliştirecek ön süttür ve çok çok önemlidir. Bu da her bebekte farklıdır. Mesela erken doğan bir bebeğiniz var. Erken doğan bebeğiniz için sizin sütünüz daha farklı sentezlenecektir. O yüzden size devamlı kendini update eden özel bir biyolojik sürüm diye e, tasnif ettim anne sütünü. Daha sonra beşinci e, günden onuncu güne kadar e, ara süt dediğimiz bir süt gelir. Burada daha fazla mililitre olarak artan, su oranı daha yükselen, protein oranı biraz daha düşen, yağ oranı biraz daha düşen bir süttür bu. Bu süt de geçiş döneminde daha çok bebeği emzirmeye alıştırmaya ve doyurmaya yöneliktir. onuncu on beşinci günden sonra artık iyice göğüsleriniz dolar, sütünüzün miktarı artar ve olgun anne sütü olur.